Bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these hoes love Sosa. And I'm with that Cobra, now that bitches love Sosa.
üç.
Dörtlü var. Üstte de bir dörtlü var.
Aynen aynen.
Abi her zamanki taktik.
Ama parça parça hep.
Bunlar birbirini yerken hemen giriyoruz.
Yok, dörtlü tamdı. Dörtlü tamdı.
Ha dörtlü tam, ben üç kişi gördüm orada, tamam.
Siyah kim veriyor mu?
Ben gözetleme kulesini alacağım beyler. Haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam. Ben de fabrikaya
Bakın paraşüt, paraşütlere bakın. Para, ha, yanımızda biri mi var lan?
üç, beş, altı kişi kaydı paraşüt olarak.
Ben yedi kişi gördüm işte.
Şeylerde.
Ha yedi C'lerde mi? Tamam o zaman.
Bir yelek var burada. Ayrıca şapka mı vereyim, Uzi mi vereyim?
Uzi'yi alırım. Ha, U M P buldum.
Adam buraya atladı ya. İşaret fişeğim var.
Yani vermiyorum o zaman.
Korktum bir an. Buraya da bakmamıştım. Bir silah bulsa var ya bitmiştik.
Ben hazırım abi, oynayabiliriz.
Ben de hazırım.
Ben de fena değilim. Bizon var. M on altı var. İstiyorsanız gideriz.
Gidelim ya, aynı. Kapışma.
De bunlar çatışmıyor ama.
Bir dakika, bir kişi daha atladı. Ha yok, botmuş bu. Tam M yedim var. Geçmiş olsun. <laughs> Hadi bak.
Güven abi bekle abi.
Tamam abi.
Burada bekliyorum.
Acele etme. Şu botun lootuna bakacağım. Bundan bir normal silah varsa.
Yere yatıyoruz abi telin altında ya.
Adam var yol ke-, e, şeyde, yolda. Ses yaptık.
Ses yaptığını sonra yirmi dört var.
Kar doksan sekiz var.
O iyi oldu.
Bunlar birbirine girdi
Çatışıyorlar.
iki level yelek
bayağı abi.
I got supplies.
var.
Geldi biri önümde.
Aldım onu.
Çok iyi. Bot muydu o? Yoksa
Yo yo, Arap Arap.
Nice.
adam mıydı?
Neyim var? Uzi vereyim mi Güven?
Kanka yol kenarı C'de, e, pencereden bakıyor adam. Şurada.
Watch out!
Haberiniz olsun. İstiyorsanız önümüzdeki C'ye gidelim.
Oynadım. Oynadım.
Tamam, oynuyorum. Adam e, orta C'den bakıyor pencereden, üst kat sol. Haberiniz olsun.
Abi önümüzde de var.
Oy.
C'de
Yukarı çıktı.
Oğlum ne loot yapmışsın be.
Bir silah var mı?
Kanka yok. Hı, ben aldım. Yok yok. Gitti.
Tel.
Hop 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 hop.
On, bunlar farklı grup.
Lan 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 lan.
Telde baygın, tel baygın.
Tamam, cover'a geçtim.
Şey kim tutuyor? Tamam, Kubilay ile biz oynuyoruz. Mehmet tut.
Geliyorum ben tutmaya.
Kanka bunun takım arkadaşları laboratuvarda.
Kardeşler.
Dur dur vurma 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 vurma.
Ha pardon. Pardon kanka ya.
Adam konuşuyordu ya. Bir şey diyordu.
Harbi mi?
Hı.
Nasıl?
Aa, ölmedi lan, bayıldı.
Aa öldü. Düştü, bayıldı pardon. Nerede düşürdün?
Telde A F K'ydı.
Tel. Ha vay arkadaş. Allah Allah.
Beşli gidiyorum, yakın olsanız abi.
Abicim arkadaşlık sistem öyle ki e, fazla kişiyi tutamıyorum ya. Duyuyorlar değil mi Kubi? Yani
Duyuyorlar duyuyorlar. Hı hı.
Ben TikTok'a şey atacağım abi ya.
fazla kişiyi tutamıyorum.
Ee,
O yüzden oy
Burayı sola geçsene.
motor atana ekliyorum.
Motora. <laughs> Son.
oynamadığım için durum.
Bakıyorum. Hiç kimse yok gibi kanka.
Köprü takılması hep oluyor ama. Yine dikkat edin. Aynen.
Bot.
Bizi çağırıyor lan o bot değil.
Villadan sıkıyor. Değil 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 değil. Saklandı içeri.
Geliyorum. Bir bomba atıyormuş dördümüzü bir.
Dur bomba atacağım.
Çukoda da abi.
Aman Adanalı.
Niye benim bombama düşmedi de senin bombana düşüyor?
Kanka ben senden daha önce çektim bombayı.
Hayda. Adamın amacı
Oğlum.
Hissettim senin de aynı şeyi yapacağını.
neydi ki? <laughs>
Dede şey dedi.
Kanka
Hay elime tüküreyim ya dedi.
<laughs> Harbi mi?
Nereden sıktıysam.
orada orada pencere yok sandım orada kafayı. Yoksa var ya.
<laughs> Var, bende var.
Hoppala, hızlı ve öfkeli. Brian Naja. <laughs> Brian O'Connor değil de Naja, hadi bakayım.
Bak burada da M var. Yani var.
Evet, bir red zone'umuz yok mu?
Hadi bak e, M dört X yirmi ve e, şey tutamağa falan ihtiyacım var.
Ben bir tutamak aldım. Bak buraya atıyorum.
Buldum.
Hafif isteyen alsın.
I got supplies.
Tamam buldum.
Supplies.
Vay arkadaş, adam beni kö- balkondan düşürdü ya.
Kanka nereye?
Böyle bir şey olamaz.
dört, burada dört X var.
Kanka var mı dört x?
Var var burada var.
Enemies ahead.
Alayım. Şansıma sokacağım ama ya. Dur
Tamam çık kanka
Gel gel.
kanka arabayı getir.
atıyorum. Atıyorum.
Yok yok çıkıyoruz.
Aa, tamam aynen. Atmadım.
Ama sen araba daha iyi olur ya.
Araba. A-
Zıplatalım.
Aynen kanka, arabayla şey
Dur geleyim.
Orada
yapalım.
Dur dur bomba atıyorum ya.
uğraşacağız şimdi.
La bombayı ha- şey haber etme, arabayla çıkmıyor.
Oy helal lan.
Düştü düştü.
Düşüyor. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Koçum benim be. Ne bomba bu ya. Michael Jordan mısın birader?
Enemies ahead.
Groza var kanka.
Şuraya da yeni drop attı.
Al istersen. Bir de üç level kask var beyler orada. A V M de vardı galiba. Bir şeyler var ama.
Kastı gibi dikkat edin.
Groza var, A V M var. Hı.
Bunda A V M var.
M iki yüz alırım.
Bana attılar.
Ha.
Aynen. Şuradan.
Groza, Groza'yı çek.
Enemies ahead.
Bende Groza var. Bu dropta A V M var.
A V M'yi aldınız mı?
Aldım A V M'yi.
Watch out. Watch out.
Tamam.
Bir A V M daha var.
Onu da alıyorum.
Groza mı? Kullan. Dur ben alırım. Sen biraz.
Biri baygın.
Helal.
Atla arabaya. Yaşayalım mı?
Senin droptaki abi Groza duruyor.
Ha benim drop'taki mi? Tamam, sıkıntı yok. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Kaldırıyor.
Ben tutarım.
Huu!
Nice shot.
üç kanka. Üçünü aldım ama cana bak yani. Hissettim buradan atlayacağını, duydum. İkisi burada düştü ya chat. Dedim buradan atlar herhalde. Havada yakalayayım. O an her şeyi düşündüm ya, yemin ediyorum.
Ya bir şey diyeceğim, ben burada vurdum abi adamı, kilim gelmedi bana.
Hı hı.
Oo aynen saat sekiz olmuş.
Nerede?
Kaç gibi? dokuz gibi görüşürüz.
Ha tamam burada.
Olur.
dokuz çeyrek geçe falan. Ne diyorsun Bayram?
Tamam sıkıntı yok. Ha, çok iyi. Uzun hızlı var, A U K var. A U K alsın.
Aldım.
Ya.
Hızlıya aldım.
Ha. A U K al almıyor musunuz?
Diyor ya.
Ben de almıyorum ya.
Ya ben bayağıdır A U K'la oynamıyorum, oynayayım bari.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Scrim turnuva ne bileyim. Ama ne olur bilmez.
Sunum için teklif geliyor mu abi?
Ne?
Sunum için, scrim sunmak için teklif geliyor mu?
Birkaç tane gelen oldu, öyle çok gelmedi ama ben eee, şey yapmadım. Pek sıcak bakmadım.
Oo bayağı kastı ha.
Bir daha abi bu ortam o kadar pis ki herkes birbiriyle...
Önümüzde araba var.
Bir dakika.
Okula gitti.
İki ekip. Dikkat edin. Toros'u sıkıyorum ilk. Tamam, onları kaçırdık abi.
Kanka bence yer değiştirerek
Biz çıkalım buradan,
Gel
bura çok sıkıntı
çıkalım.
gel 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 buraya gel.
var.
Enemies ahead!
Oynadılar buraya.
Oo, etrafımız çok dolu.
Görüyorum, tutuyorlar.
Aynen kanka.
Çatıya mı çıktı?
Enemies ahead!
Bir nak. Bora.
Direkt oynuyorum içeri.
Bomb.
Tamam geliyorum Bayram.
Bir bomba atmayalım mı?
Bombalayalım istiyorsanız her yeri. Çatıda çatıda çatıda.
Çatıda çatıda. Bomba kaldı elimde ya.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
Kal orada. Yo bende bende. Tam sağlamda şu anda. Bitirme şansı yok onun. Kanka ben Tokyo'ya geçtim.
Aa, sağ bina da dolu.
Bayram dikkat.
Aldım.
Yanımızda gelenler var. Gelenler var aynen. Duydum.
Nakı veriyorum abi. Bir bekleyin biraz.
Gel.
Çok iyi. Geldim.
Hep beraber, hep beraber.
Aldım ben de.
Tamam.
Çatıda.
Bir kaldı.
Çık kanka. Güzel beyler.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
Watch out!
Şu evler var.
Watch out!
Bir de okul var.
Vardır.
Yani,
Tamam geliyorum.
Okulu görüyorum.
Watch out!
H S yedi. H S'yi yeni baydınız.
Bayıldı. Kanka dört tane vurdu bana ya. Nasıl H S'ydi o?
sen de baydın, ben de
Yok, iki
Kanka
baydım.
kişi vardı ya. Bayram abi baydı birini.
Ha.
aldın herhalde. Orada mı?
Kanka ek binadalar. Burada baga da sokmuş olabilirler kendilerini.
Watch out!
Ben orayı hiç sevmiyorum ya.
Aynen öyle. Ben oraya girmem yani.
Aynen.
Kanka ben yan Tokyo'ya geçiyorum. Kırmızıya bakacağım ya. A V M ile. Doluydu da oynamış olabilirler.
Aynen.
Hareket yoktu bayağı da.
Al, alanda mı?
Yok alanda değil.
Burası kesin dolu.
Marked a location.
Önümüzde araba var.
Helal beyler.
Devam et abi. Durma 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 devam et.
Devam devam devam.
Tamam tamam, kaçır kaçır.
Devam abi. Hızlı.
Acayip kasıyor ya.
Abim benim ekran şey oldu ya.
Ne oldu kanka?
iPhone'un karaldı ya. Ne diyorsunuz şey?
Ha sıca sı ana ısınınca ışığı düştü. Işığı kısıldı yani.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Abi evde bir menzil görürseniz arabaya basmamız lazım.
Tamam kanka bakıyorum.
Kanka arkamız geliyor ya.
Arkana derken
Enemies ahead!
Atış geldi oradan.
Bu tarafa doğru bakacağım.
Dursun gelsin ya.
Kanka bir araba daha var. Alayım mı o arabayı? Ama biraz tehlikeli ya şu yolda.
Gerek yok, gerek yok.
İndim abi çatıdan ya.
Evet orada ses var beyler.
Gördüm. Ya şu an hiçbir şey göremiyorum yani. Nasıl bir karaldıysa.
Ya benim durumumu anladın mı Bayram abi? Ben hep öyle oynuyorum.
Kanka ışıklı bir alandaysa.
Araba yakın. Yakın yakın.
Burada geldi.
Arka taraf bombalar.
Tamam ikisi düştü. Güzel beyler. Tebrikler. Bana sıkıyorlar.
Kill alamadım.
Ananı satayım. Ee, tepeden sıkıyorlar. Aynen aynen geldi.
Gördüm.
Arka geldi beyler.
İki baydım orada. Oynayayım mı?
Lan ben arkadan yedim.
Oo.
Ben arkadan yedim.
Benim killerim geldi.
Beyler bayram tutun. Tamam
Tamam sen
Bir killim
o takım
Naciye'ye bak.
geldi.
temizlendi galiba.
Şey ben sağdan yedim. Ha sağ pencereden yedim. Mehmet.
Mantar tarafından yemedin mi sen? Bura.
Dur sana söyleyeyim doksan beş yönü.
Tam sis attım abi, sıkıntı yok ya.
Yo yo adama bakacağım ya.
Bir killim var ama orada hala baygınım var.
Ben orada baygına bir tane A V M vurdum. O büyük ihtimalle
Onun kili geldi abi aynen. Sislemişler onlar da.
Tamam mantarda adam. Hallediyorum bu adamı.
Kanka. Dört kişi.
Oo yakın.
Adamlar burada. Açıkta.
Önüm önüm. Önüm önüm.
Düş artık.
oynama. Bayıldı.
Helal.
Sağda bir vardı.
Bir kişi geldi.
Mantar aldım mı? Dur geldim.
Tamam bitti.
Helal.
Geri dön. Geri dön.
Tamam elinize sağlık.
Kanka bak şuradalar. Şurada ee, bir grup var, haberiniz olsun.
Bu sağ tepe temiz mi?
Yok yok.
Kanka arkamız arkamız geldi yine.
İki kişi var orada.
Arkamız geldi.
Watch out! Watch out!
Helal.
Orada bayağı bir kişi baydım da. Ya oynayayım mı?
Aynen aynen.
Bir kişi kaldı, o da sağda.
Yo beraber beraber.
Gerek yok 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 gerek yok. Hiç yere oynama.
Beraber kanka. Hı hı.
Al saya bak.
Kaldırıyor ama sislere baksana.
Kaldırsın kaldırsın gerek yok abicim. Risk almayalım.
Aynen.
Son bir kişi kaldıydı ya onlardan.
Alan.
Alanı da onlara verdi.
Smoke içinden geliyor. Bir tut bir kişi. Beyler. Takım var orada da. Hı hı.
Bak sağa geçti bunlar. Arka, arkaya çıkıyorlar.
Ben Mustafa Sit'i bırakmıyorum.
Yatıyor, kaçıyor. İki grup var orada.
Oyna abicim, oyna oyna oyna. Aha, duydum duydum.
Hacı sağ taraf da var hala.
O bir kişi bitti.
Tamam. Ben sağlı oynuyorum.
Önümde. Kafa yedi. Kafa yedi.
Burada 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 kanka yattı önümde.
Marked a location.
Helal be. O da iyi döndü, helal olsun. Gerek yok, gerek yok.
Son kişiyi gördüm.
Kimse yok, kimse yok.
Abi e, bir kişi kaldı. Onun da yok. Dört kişi kalmış. İki kişi kalmış pardon.
Kaldırıyorum ben, iki baygın var orada.
İki baygın var. Canları yok ha.
İki baygın var. Hızlı oynamanız lazım ha.
Yaklaştım.
yedi altmış iki sıfır benim. Bitti mermim.
Sola oynuyor. Bu bir.
Şuradan gelebilirler. Teksin. Geliyorum. Güven bir dakika.
Çok az canı var. Nice abi, elinize sağlık.
Okey, bitti.
Helal be. Çok iyiydi be oğlum.
Allah yemek öncesi güzeldi.
Hı.
dörtte dört win. Vallahi çok iyiydi.
Bayağı kill var abi. Ha. Bende de var.
Nasıl ya?
Aynen.
Yine hile yapmış.
Bende de kill var bak.
Bayram hile yapmış. Bak M V P kapmış. Beyler ne oynadık ya?
Ama ben sana demiştim bak, YouTube'a ikinci videoda geliyor bak.
Evet evet. <laughs>
<laughs>